Basıyorsun şillan i̇şte Damarıma basıyorsun şillan Basarım ben. Suratını asıyorsun şillan Damarıma basıyorsun şillan Dabrukası dümdüm teke Hallay çeker seke seke Al yeşil mendil almış Düğünlerde zılgıt çeker şillan bunu bana yapamazsın Şillan Yaparım da İstesen çok İstesen da yapmış. de kopamazsın Şillan Yok <laughs> <laughs> da yaparım Dabrukası dümdüm teke Hallay çekerse kese Al yeşil mendil alan Düğünlerde zılgıt çeker Şillan <gülüyor> Şillan <gülüyor> Şillan <gülüyor> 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 Of ya. Bizim mi abi? bayramı yaşayamadık. Bir tanesi Allah, Bana ne? Allah'ım mırışık Yine bak durdu durdu iyilik perisi son anda mırışık yaptı. Bana ne? Taştan su getirecek. Götürü getirecek. Aha böyle takacaksın.